LAV bir yılda yüzde yirmi büyüdü. Kütahya'nın önemli değerlerinden Gürallar Grubu'nun sofra camı markası LAV, iki bin on dört yılında cirosal anlamda yüzde yirmi büyüdü. Fabrikaları ve teknoloji üssü Teknoparkı ile Kütahya için önemli değer oluşturan LAV, iki bin on beşte de aynı oranda büyümeyi, istihdamı da yüzde on arttırmayı hedefliyor. Yaklaşık yetmiş yıldır Kütahya ve Türkiye ekonomisi için çalışan Gürallar Grubu, sofra camı markası LAV ile dünya markası olma yolunda kararlı adımlarla ilerliyor. Geçtiğimiz yıl iki milyon dolarlık marka yatırımını tamamlayan Lav'ın istikrarlı büyümesini ve hedeflerini anlatmak için LAV Genel Müdürü Tuğrul Baran, Kütahya'da basın mensupları ile bir araya geldi. Baran, bin dokuz yüz doksan altı yılında Kütahya'da yüz kişiyle günde yüz elli bin cam ürünüyle yola çıktık. Bugün iki bin kişilik bir aileyiz ve günde iki milyon cam ürün üretiyoruz. Çay setlerinden saklama kaplarına, meşrubat bardaklarından çorba kaselerine kadar her yıl yedi yüz milyon adet üretim gerçekleştiriyoruz. Bir Kütahya markası olarak yola çıktık ve dünya markası olma yolunda ilerliyoruz. iki bin on üç yılı kurumlar vergisi sıralamasında Kütahya'da özel sektörde ikinci sıradayız. Dünya sektörümüzün en genç oyuncusu olmamıza rağmen altıncı büyük üreticisiyiz diye bilgi verdi. LAV ile yüz otuz ülkeye ihracat yaptıklarını söyleyen Baran, üretimimiz Kütahya'daki iki fabrikamızda yapılıyor. Üretimimizin yarısını yurt dışına yüz otuz ülkeye ihraç ediyoruz. Türkiye'de de pazar payımız yüzde otuz. iki bin on dörtte cirosal anlamda yüzde yirmi büyüdük. iki bin on beşte de aynı oranda büyüme hedefliyoruz. İstihdamımızı da her yıl olduğu gibi iki bin on beşte de yüzde on arttırmayı hedefliyoruz dedi.
Tabii Artcraft'la başlamıştı serüven. E, teknik altyapımız oluştu, üretim altyapımız oluştu. Bunun arkasına evet bizi geleceğe taşıyacak, gerçekten e, müşteriye doğru hissi verecek bir marka oluşturmamız gerekiyordu. Bunun kararını e, iki bin on ikide, iki bin on üçte verdik.